Peki Avrupa'da şu an akraban olmuş olsa ondan ne isterdin?
Ondan e, Türkiye'de bir tane ev istiyorum.
Ev mi isterdin? Avrupa Avrupa'daki akrabasından ev istermiş. Yani sana buraya tatile gelince sana ev mi getirsin?
Ev isterdim. Evet, ev istiyorum, araba istiyorum.
Ama evi buraya nasıl getirecek ki?
Bilmiyorum ama getirsin.
Böyle bir şeyin imkanı olabilir mi yani? <laughs> Şaka gibi. Merhaba, Avrupa'da akrabanız var mı?
Evet.
Avrupa'daki akrabanız size hiçbir şey getirdi mi?
Hayır.
Yani telefon getir, yok işte çaydanlık.
Eskiden çok getirirdik, yalan değil ama çok telefon getirdik.
Ne getirdiniz?
Benim
Çok telefon derken orada dolandırıcılık falan mı yaptınız?
Hayır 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 hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Ama ailemizin ailemin durumu iyiydi. Ben gelin olarak gittim Almanya'ya.
Hı hı. Almanya neresinde?
Tabii Köln'e. Oradan sonra taşındım. Ee, Benim annem babam Avusturya'da yaşıyorlar.
Hı hı.
Oraya taşındık. Şimdi eşimle beraber orada yaşıyoruz. O istedikleri zaman.
Peki vurucu bir sorun var. Siz gurbetçiler Almanya'da, Avrupa'da parayı ağaçtan mı topluyorsunuz?
Hayır, toplamıyoruz. Gerçekten çok zor. Yalan değil. Ben temizlik şirketinde çalışıyorum.
Hı hı.
Belki de günün üç saati, haftanın beş günü çalışıyorum.
Hı hı.
Eşim sekiz saat çalışıyor. Ama inanın eşek gibi çalışıyoruz.
Hı hı. Var mı demek istediğiniz bir şey?
Hayır, çok teşekkür ederim. Sizi severek izliyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Ne demek? <laughs> Rica ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Bir şey demek ister misin? Burada İran'a selam göndermek ister misin?
Evet, İran'dan hamımız Türkçe, Farsça.
Aha.
اینجا تهرانه، یعنی شهری که هرچی که توش می‌بینی باعث تحریک.
Ben katılıyorum ve aynısını üzerine ekliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. Ben de sana iyi günler.
Sağ olun. Avrupa'da akrabanız var mı?
Vardır.
Peki Avrupa'da kiminiz var?
Benim teyzem yaşıyor orada, Almanya'da.
Hiç teyzeniz buraya gelirken ondan bir şey istediniz mi?
Yani çok şey istiyorum, bilgisayar, telefon istiyorum ondan.
Getirdi mi?
Getirdi.
Ne getirdi son olarak?
Yani en son bilgisayarı istemiştim.
Hangisini? MacBook mu?
Mac, MacBook.
MacBook getirdi. Teyzesi MacBook getirmiş. MacBook'un fiyatı az değil orada. Getirmesini ister miydiniz?
İsterdim.
Ne isterdiniz?
Örneğin çikolata. Alman çikolatası.
Çikolata da mı getirmediler?
Hayır.
Peki Avrupa'daki akrabanız şimdiye kadar oradan gelince size bir şeyler getirmesini istediniz mi?
<laughs> Evet. Genelde orada daha uygun olduğu için kozmetik malzemeleri falan getiriyor yani. Parfüm ve çikolata getiriyor Almanya'dan.
Çikolatayı kozmetik olarak mı kullanıyorsunuz?
Hayır. Onu ayrıyeten <laughs> söyledim ek olarak.
Hani süt banyosu var ya, belki çikolata banyosu falan da olabilir.
Biz pek kullanmıyoruz onu.
Teyze ne iş yapıyor orada?
Yani orada bir mühendis de, yani sokaklara bakan bir mühendis ama ismini unuttum şu an.
Enişten, enişten ne iş yapıyor orada? Hı hı, o mühendis. Ha, kaldırım mühendisi mi?
A- Olabilir aynen olabilir.
Yok yok, o değil. O tarz o tarzda bir şey.
Avrupa'daki akraban kim var? Kimin var?
Kuzenim var.
Adı ne?
Hakan.
Hiç Hakan'dan bir şey istedin mi?
Evet, araba parçası istedi.
Getirdi mi zalim Hakan?
Getirdi.
Hiç getirmemiş gibi böyle bir halim var da şu an.
Yo, getirdi ya ama ke- benim paramla getirdi yani.
<laughs> Yani getirmiyor.
<laughs>
Onun için çünkü duruş Hakan falan deyince.
Yani tabii kendi kendine getirmez yani. Ben tabii yani.
E durduk yere ama sana niye araba parçası getirsin ki?
Yani o da olabilir.
<laughs> Aynen.
Tabii gö- para, parasını gönderip getirdi aynen.
Peki Hiç dedin mi yani babaanne çikolata mı yani? Hani bana bir telefon, bana bir...
Evet, getirmiyor telefon, üzülüyorum yani.
Babaannenin ismi ne?
Babaannemin ismi Nermin.
Nermin teyze, torununa telefon getirebilir misin? Gerçekten yani şimdi kız burada...
Babaanne zahmet olmazsa, zahmet olmazsa bir tane telefon.
Söyle. Kameraya bakıp söyler misin?
Bir tane telefon <laughs> istiyorum.
Hiç Hakan sana başka bir şey hediye getirdi mi Avrupa'dan?
Tabii çikolata falan işte, kahve falan.
Ha, ne, Nescafe mi?
Yok, Nescafe değil de oranın kahve, yani üçü bir arada, bir de filtre kahve tarzında şeyler getiriyordu.
Ucuz kahve getirmişler. Sizi dolandırmışlar.
Yani büyük, yani büyük ihtimalle.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin, iyi günler. Peki bu kampanyanız tam olarak ne? Onu öğrenebilir miyim?
Ya biz bir iyilik yarışmasına katıldık. İnsanları güldürmeye çalışıyoruz. Puan kazanacağız. Hani güzel olur. Çektirmek isteyen varsa arkadaşlar.
Mükemmel bir proje.
Mükemmel bir proje. Yardımcı olun bir hani.
Aynen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Peki sizce o çikolatanın ve oradaki fiyatı kaç eurodur?
Atıyorum iki euro.
Buradaki Avrupa'da akrabalarınıza bir şey demek ister misiniz?
Selam gönderiyorum.
Çikolata getirin. Akif abime çikolata getirin. Teşekkür ederim Akif abi.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Avrupa'da akrabanız olsa ondan ne isterdiniz?
Teknolojik alet isterdim büyük ihtimalle.
Peki şu an cebindeki telefon kaç lira?
Şu an cebimdeki telefon taş patlasa dört bin liraya falan tekabül ediyor.
Görebilir miyim? Teşekkür ederim. Avrupa'da akrabanız var mı?
Ben zaten Avrupa'dan geliyorum.
Von wo kommst du?
Aus Deutschland, Rüsselsheim,
Und aus welcher Stadt? Senin burada akrabaların var mı?
İstanbul'da var.
Peki hiç sana dediler mi? İsmin neydi sorabilirsem?
Doğukan.
Doğukan bana şunu getir veya bunu getir dediler mi?
Her zaman.
Ne istediler?
Alman çikolatası hep götürüyoruz.
Getirdin mi? Peki daha ne istediler?
Alkol, Jack Daniels.
Alkol, hangi alkol? Peki elektronik alet, ayakkabı falan filan istediler mi senden?
Ayakkabı değil de cep telefonu istediler. iPhone.
Getirdin mi?
Bildiğimiz gibi.
Peki, peki çok önemli çok önemli bir soru soracağım.
Getirmedim. Her sene yalan atıyor.
Avrupa'da akrabanız var mı? Peki Avrupa'daki amcan buraya gelince ondan hiçbir şey istedin mi?
AirPods.
Peki getirdi mi?
Yani şu an orada olduğu için hani söyledim, istekte bulundum ama getirecek. Bu yaz gelme planı var. O şekilde alacağım ondan.
Peki şimdiye kadar hiç amcan sana bir şey getirdi mi?
Bana şu an getirdiği şey Almanya'dan eee, bir şey olmuştu. Bir çanta getirmişti Adidas'ın.
Hı hı.
Eee, bir de şey, bu meşhur çikolataları var. Eee, aynen onlardan.
Nussknacker. Peki sence o meşhur çikolatanın Almanya'da fiyatı kaç euro, kaç sent?
E, tahminen iki ya da üç euro ya belki o kadar bile değildir.
Söyleyeyim mi fiyatını?
Tabii ki de.
yetmiş dokuz sent. Peki Avrupa'da akraban olsa ondan ne isterdin?
Almanya'da yaşıyorsa çikolata isterdim abi.
Hangi çikolatayı?
Fındıklı olsun yeter.
Peki bir şey soracağım. Sizce fındıklı çikolatanın Almanya'daki fiyatı ne kadar?
Abi bence orada iki euro üç euro çikolatalar.
Yanlış.
Bence bir buçuk euro.
yetmiş dokuz sent.
yetmiş dokuz cent.
Aynen. O, o gördüğün fındıklı çikolata Almanya'daki fiyatı yetmiş dokuz sent.
on lira yapıyor, bize elli lira olsun.
Yani e, sekiz lira falan gibi hani şeyi bakarsan.
Türkiye'de ama elli lira abi. Yapacak bir şey yok. Yönetim değişsin abi.
Dur dur dur. <laughs> Sen yönetimi fındıklı çikolatadan yönetime nasıl bağladın, bunu gerçekten anlatır mısın?
Ne diyeyim abi şimdi? Fındıklı çikolata oradan onlar daha ucuza alabiliyor. Biz daha pahalı yiyebiliyoruz. Daha az yiyoruz. Onlar her şeye sahip olabilirken biz sahip olamıyoruz.
Cebinde çikolata var mı?
Yok, para da yok abi. <laughs> Yok, çok da bir şey yok.
Tamam.
Buradan sevenlerime selam yolluyorum. Arkadaşlarıma, aileme.
Anneme selamlarımı iletiyorum.
Evet, bu kadar.
Git eve söylesene selamını.
Yok abi, benim işim var dışarıda.
Tamam, teşekkür ederim. Peki e, Avrupa'da amcan getireceğim dediği her şeyi getirdi mi?
Ya genel olarak getirdi.
Durumu iyi mi?
Fena değil, evet iyi. Allah'ına kurban amca. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Size sorabilir miyim?
Kendinize iyi bakın.
Tabii. Siz Avrupa'da, siz Almanya'da paraları ağaçtan mı topluyorsunuz?
Yok. Sıçıyoruz.
<laughs>
Sabah sabah uyanıp da çalışıp da onlar onlar
Yok ya. Biz de çalışıyoruz.
Nerede?
Eşek gibi. Ben havaalanındayım.
Aha, Frankfurt Havaalanı.
Frankfurt'ta arkadaşla beraber.
Gelirsen gelirsen görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de abi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Hadi. Avrupa'da akrabanız var mı?
Evet, ben kendim orada yaşıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Avusturya'da.
Avrupa'daki akrabalarınız burada size hiçbir şey yani getirmenizi istediler mi?
Genelde tabii istiyorlar.
Peki getirdiniz mi?
Tabii her zaman.
Ne getirmenizi istediler?
Genelde e, e, kadın bakım ürünleri çok getiriyorum, istiyorlar bayan arkadaşlarım ya da ablam, teyzem olsun ya da yengem.
Aha. Aha.
Onlara getiririm genelde, erkek kardeşim.
Avrupa'da akrabanız var mı?
Yakınlarım vardı, akrabam da var.
Peki yakınlarınızdan Avrupa'da onlar buraya gelirken hiçbir şey istediniz mi onlardan?
İstedim abi, en yakın zamanda hatta memlekete dönüş parasını istedim, yirmi beş euro.
Hı hı.
İşte onun da attı, Allah razı olsun, buradan selam söylüyorum Harun abime.
Kaç euro?
yirmi beş euro.
Ha, yirmi beş euro attı gerçekten. Ee, daha fazla bir şey ister misin?
Abi isterim tabii de utanıyorum. Ama elimden geldiğince istemeye devam edeceğim.
<laughs> Ne güzel bir şeydi ya bu. <laughs> Bu nasıl utanmak?
Abi bir yere kadar utanıyorum da yapacak bir şey yok. Yani çikolatalar isteyeceğim daha. Telefon istemeyi düşünüyorum da açıp kapatma sıkıntı falan diyorlar.
Çikolatanın, yani bu Nussknacker, fındıklı çikolatanın sence Almanya'da fiyatı kaç euro?
beş on bir şeydir ya.
beş on ne?
Euro.
Bilemedin, söyleyeyim mi? Sen biliyor musun?
Yok abi. on on beş bir şeydir ya.
on on beş euro.
Aynen.
O fiyatla ne olacak, öleceğiz mi? Ee, yetmiş dokuz sent, yetmiş dokuz kuruş, yani bir euro bile değil.
Allah Allah.
Şu zabıta geldi şu an. Aynen yetmiş dokuz sent onun fiyatı. Buradan bir şey söylemek ister misiniz?
Harun abim ondan bol bol getirmesini istiyorum abi o zaman. Ben daha pahalı biliyordum.
<laughs> Ben daha pahalı biliyordum. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi ya. Beni maalesef ya.
Avrupa'da akraban var mı?
Keşke olsa.
Olsa ne isterdin ondan?
Olsa ne isterdim abi? Valla bolca para isterdim herhalde ya.
Yani Avrupa'da akraban olsa para mı yolla derdin?
Aynen. Yani parayla burada istediğin her şeyi alabilirsin sonuçta yani. Ondan isteyeceğimi kendim alırdım.
Ne kadar isterdin?
Ne kadar isterdim? İşte ne, onun durumuna bağlı, onun maddi durumuna bağlı yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi günler. Var mı? Tamam, teşekkür ederim ben size. Kolay gelsin, iyi günler.
Fenomen mi olduk şimdi?
Ee, sanmıyorum.
Amin inşallah.
Avrupa'da akrabalarınız var mı?
Yok. Yok.
Sizin de mi yok?
Yok.
Peki Avrupa'da akrabanız olmasını ister miydiniz?
Evet isterdik.
İsterdim.
Peki Avrupa'da akrabanız olsaydı ondan ne isterdiniz?
Dolar ya da euro.
Ya biz ben direkt oraya gitmek isterdim. Akrabamın yanına giderdim.
Bak daha iyiymiş.
Yani e, peki ama öyle bir şansın var. Diyelim ki orada bir dayın var. Dayın sana bir şey gönderecek. Ne göndermesini isterdin?
Şey gibi yani telefon falan herhalde. Orada daha u- şey uygun fiyatlı.
Evet, doğru.
Ama işte akrabanız orada yoktur.
Evet, yok yani.
Ele, ele- elektronik cihazlar.
E yani.
Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.